Kızlar bak, güzel bir pazar kahvaltısına yakışır. Şu Çavuşoğlu'nun tahinleri var ya, inanılmaz çok seviyorum. Bak, bundan sonra hiçbir marka tahin almadım. Özellikle şu var ya, odun ateşinde kavrulmuş, çifte kavrulmuş tahin. İnanılmaz lezzetli bak. Yine kakaolu tahin kreması, susamlı tahin kreması. İnanılmaz iyi. Fiyatları da normal piyasanın altında bak. Şunları muhakkak deneyin. Özellikle tahini ve pekmezi. İnanılmaz lezzetli. Ben böyle yine oradan aldığım böyle çifte kavrulmuş susam var. Susamı da çok güzel. Bununla böyle kandil simiti falan da yapılır. Bak sizin için de bırakacağım linkini. Ben böyle Ramazan'dan önce de çok fazla alıyorum bu arada tahin pekmez. Şimdi bir pazar kahvaltısına yakışır. Ofiste hemen hızlıca yapıp işe gidiyoruz.